Ali Karahasanoğlu. Kur'an yasakçısına nefret dili yok, dindara cehennem kütüklüğü. Saadet Partisi'nde yıllarca genel başkanlık yapmış Mustafa Kamalak'ın eşi olan Zübeyde Kamalak, başörtüsüyle girdiği duruşmadan kendisini çıkartmaya kalkan, duruşmayı yapmayıp müvekkiline de başka avukat bulun diye yazı gönderen hakime, CHP ile SP ittifak yaparken sıkıntı çıkmasın diye mi AK Parti karşıtı başörtü yasakçısı bir hakime eleştiri getirirsem, düşmanımın düşmanına dostluk yapamamış olurum düşüncesinden hareket ettiği için mi? Sebebini kesin olarak bilemiyorum, dürüst bir hakim diyebilmişti. Siyaset her şeyin önüne çıkınca mantık böyle çalışıyor. Başörtülü bir hukukçuyu duruşmadan çıkaran adamı dürüst görebiliyor. Başörtülü avukatı duruşmadan çıkartan, ona avukatlık hakkı vermeyen hakim nasıl dürüst olabiliyorsa, insanın aklının alması mümkün değil. Bu husus bir yana, eski Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak Bey'in kendisi de SP, AK Parti ile ittifak yapacağına CHP ile yapmalı anlamına gelen cümleyi vebali büyük olanla ittifak olmaz diye formüle edince, yetmeyip bu beyefendi ve hanımefendinin oğlu İyi Parti'de disiplin kurulu üyesi olarak karşımıza çıkınca, yetmeyip Oğuzhan Asiltürk önceki akşam SP'nin iç siyasette nerede durması gerektiği hususunda görüşlerini açıkladığında, Mustafa Kamalak hemen ortaya bir tweet atıp yanlış işler deyince, bunu yeterli görmemiş olmalı ki devamında daha önceki vebali büyük olanla ittifak olmaz paylaşımını tekrarlayınca ve finali de dün Allah cehennemine en kısa sürede kavuştursun da saadeti AKP'nin günahlarına katamasın, ne sıfatla bizlerin adına hareket ediyor paylaşımıyla Zübeyde Kamalak yapınca, bize de Kamalak ailesi üzerinden Saadet Partililere bazı gerçekleri hatırlatmak görevi düşüyor. Önce bir defa Kamalak ailesinin gözlerinin nefret bürüdüğünü görmemiz lazım. Kamalak ailesi önemli olmayabilir ama Saadet Partisi'nin tamamına nefret bürüyen gözler hakim olursa bunu ciddiye almamız gerekir. O açıdan Kamalak ailesi üzerinden olayı deşifre edelim. Zübeyde Hanım bir kadın olarak kendisini duruşmadan çıkartmak isteyen hakime bile dürüst diyebilecek kadar hoşgörülü. Ama olsun, eşini partinin genel başkanlığından uzaklaştırıp yerine de Temel Karamollaoğlu'nu getirten bir kişiye Allah cehennemine en kısa sürede kavuştursun diyor. Yetmiyor, cehennem kütükleri Allah fırsatınızı, amanınızı kessin, günah kuyusuna tek başınıza tepe üstü düşürsün diyor. Ben de soruyorum, senin başındaki örtün sebebiyle seni duruşmadan çıkarmaya çalışan hakime söylemediğin sözleri Oğuzhan Bey size ne yaptı ki söyleyebiliyorsun?
İşi kısır bir noktaya taşımamak için birebir Zübeyde Hanım'ı duruşmaya almak istemeyen hakimi de geçelim. O zihniyeti ele alalım. Zübeyde Hanım o zihniyetteki yasakçılar için bu sözleri sarf edebilir mi? Eşi Mustafa Kamalak, oğlu Furkan Kamalak bu sözleri sarf edebilir mi? Sarf edemez. Tam aksine CHP zihniyetindekilerin tüm yasakçılıklarına rağmen onlara barış eli uzatıp nefret dili kullanmayalım der. Ama alnı secdeli Oğuzhan Asiltürk'e ise cehennem kütüğü demeyi kendisine hak görür. Bu mudur sizin çizginiz? Bu mudur sizin yüreğiniz? Bu mudur sizin ilkeniz? Bu paylaşımlar Saadet Partisi'ndeki AK Parti düşmanlığının da nasıl bir tezatlar deryası olduğunu göstermiş oluyor. Olayı Kamalak ailesinden alıp ilkeler bazında konuyu tartışalım. Oğuzhan Asiltürk'ün SP'nin sadece CHP'ye mecbur olmadığı, AK Parti ile de ittifak yapabileceğine dair çıkışını istediğiniz ana başlık ekseninde tartışın. Aklın yolu birdir ilkesi gereği Oğuzhan Bey'i haklı göreceksiniz. İstanbul Sözleşmesi'nde Saadet Partili kardeşlerimiz samimi olarak söylesinler. Yıllardır AK Parti'yi birlikte eleştirdiğimiz bu konuda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sözleşmeden imzayı geri çektiği an itibariyle CHP kızılca kıyamet koparttı. Bu noktada AK Parti'yi değil CHP'yi tercih eden hangi Saadet Partili biz Lut kavminin fiiline samimi olarak karşı çıkıyoruz diyebilir? Karşı çıkıyorsanız ki çıkıyorsunuz, birlikte itiraz ettik, birlikte itiraz ettik, birlikte AK Parti'yi eleştirdik, imzanızı geri çekin dedik. Şimdi AK Parti imzasını geri çekti. AK Parti'yi tercih etmek için bu size yetmiyor mu? Hani CHP'nin tam aksi çizgide yer almasını da daha söylemedim. Hiçbir SP'linin kabul etmeyeceği şekilde geylerin özgürlük hakları tanınmalı şeklinde çocuklarımızı eşcinselliğe teşvik eden çizgiye destek sunan CHP'lilerle birlikte yol yürünmesinin vebalini hatırlatmaya bile gerek yok. Bir başka başlığa geçelim. Mustafa Demirkan Hoca'ya saldırıp ayet üzerinden nefretini kusanlar AK Parti'den daha mı layık SP'liler için ittifak yapmaya? Bir başka başlık, 17 günlük tam kapanma döneminde tekel bayileri niye açık değil, biz rakımızı nereden alacağız diye ter ter tepinenlerle SP'li kardeşlerimiz nasıl birlik olabilir? Alkol alamadıkları için AK Parti'ye saldıranlarla SP'liler birlik olup Erdoğan'ı indirmeye nasıl kalkışabilirler? Ensar Vakfı üzerinden aralarında SP'lilerin de bulunduğu dindar insanlara ahlaksızca saldırılar yapanlarla milli görüş çizgisindeki kardeşlerimizin ne işi olabilir? Kur'an kurslarını bırakın CHP'nin tek parti dönemini 28 Şubat sürecinde yasaklatanlar, 2012'ye kadarki gençliğin heba olmasına sebebiyet verenler, karşımıza geçip şıkıdım şıkıdım oynarlarken bir de şimdi Saadet Partili kardeşlerimizi yanlarına alırlarsa Bu bir felaket değil midir? Bu vebalin en büyüğünün büyüğü değil midir? Oğuzhan Bey yanlış mı söylüyor? Merkezi yönetimi eleştiriyorsunuz, eleştirin. Ama CHP'li belediyeleri hak ettikleri noktalarda eleştirmiyorsanız, genel merkezden aldığınız talimat gereği eleştirmiyorsanız, o belediyelerin Lut kavmine yaptıkları ayrıcalıkların vebalini sırtınızda taşımış olmaz mısınız? Kimseye şu partiye oy verin deme hakkımız yok. Ama CHP gibi din karşıtı bir partinin koltuk değneği olmayın deme hakkımız var. Hatta bu hak da değil, bir görevdir. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Melih Altınok, Veys Ateş'in Habertürk'teki velisi kim? Ortada Habertürk'ün anchorman'i, ışık hızıyla kanalın yayın yönetmenliğine kadar yükselen Veys Ateş'le ilgili çok ciddi iddialar var. Firari konumda olan iş adamı Sezgin Baran Korkmaz, gazetecinin yurda dönüşüne aracılık etmek için kendisinden 10 milyon euro rüşvet istediğini öne sürüyor. Üstelik bu iddiaları kamuoyuna duyuran Ateş'in çalıştığı Habertürk'ün yetkili abilerinden Fatih Altaylı. Söz konusu iş adamı Sedat Peker'in Veys Ateş'i işaret etmesinin ardından saniyesinde mevzuya dalan Altaylı'yı aramış. Normalde tanımadığı numaralara asla bakmadığını söyleyen Altaylı da Avusturya'daki yeğeni sanıp açmış ve her şeyi tesadüf eseri bir bir öğrenmiş. Korkmaz ayrıca ablam diye bahsettiği Habertürk yazarı Sevilay Yılman'ı da arayarak rüşvet iddialarını kanıtlayan bir ses kaydı dinletmiş. Zaten bu söylentileri eskiden beri duyduklarını söyleyen Yılman, dinlediği diyaloğun ardından ikna olduğunu ve konuyu vakit kaybetmeden hemen patronlarına aktardığını anlatıyor. Bir süre önce izne ayrılıp ortadan kaybolan Ateş ise hala çıkıp da tek bir kelime etmedi. Neyi bekliyor anlayabilmiş değiliz. Ancak rahmetli bakanlarımızdan Güneş Taner'le patronu adına aracılık pazarlığı yaptığı telefon konuşmalarının kayıtları YouTube'da duran Ertuğrul Özkök ve çağdaşlarının hala sağa sola etik dersi verebildiği bir mecradan bahsediyoruz. Bugün patronunu rahatlatmak için mesai arkadaşına ateş eden Altaylı'nın Aydın Doğan'ın Hürriyet'inde Turgay Ciner'e çakmaktan sorumlu yazar olduğu günleri hatırlamaya da yaşım müsait. Dolayısıyla bu iddialar doğru çıkarsa şaşırmam. Peki Habertürk yazarlarının Veys Ateş'le ilgili daha önce de kulaklarına çalınan bu iddialardan patronlarının haberdar olmaması mümkün mü? Kısa bir süre önce Yeni Şafak grubunda çalışan, TVNet'te pek de parlak olmayan programlar yapan Ateş'in bir anda Habertürk'ün ekran yüzü olmasının sırrı ne? Görünüşünden konuşmasına kadar her şeyinin değişmesini şaşkınlıkla izlediğimiz Ateş'i Habertürk'te cilalamaya alan gücün gruptaki Altaylı kliği olmadığı ortada. O halde Ateş'in gruptaki velisi Ciner Medya'da Altaylı'yla iktidar savaşı yürüttüğü bilinen Kenan Tekdağ olmalı. Ya da gruptan başka bir gölge mi?
Konuşsalar da bugün mesai arkadaşlarınca zaten hükümete yakındı diye linç edilen Ateş'i bir anda muhalefetin gizli kalesi Habertürk'ün başına getirecek kadar güçlü referansları öğrensek, gruplarında ortaya çıkan skandalla etik adına çok ilgilenen Habertürk yazarları Ateş'in suskunluğundan yakınacaklarına yanı başındakilere bu soruları sorabilirler değil mi? Zira kamuoyunun aradığı asıl cevaplar orada gibi. Moraller 0, 0, 0. Geçen gece daha önce kendilerine göz kırpan Biden'dan NATO zirvesinde ufak bir sinyal dahi alamayan muhalefet isyanlardaydı. Üstüne üstlük bir de Erdoğan ve Biden görüşmesi, Nevşin Mengü saatiyle söylersek, girdisi çıktısı 1 saat 30 dakikayı bulmasın mı? Biden, Türkiye ile Amerika arasında gerçek bir ilerleme kaydedeceğimize inanıyorum demesin mi? Moraller hepten çöktü. Hasip Kaplan'ın zirve sonuçlandıktan sonra attığı tweet'i bahsettiğim ruh halini çok iyi yansıtıyor. Zirvenize, zırlamanıza, zırtlarınıza artık yeter, kimsenin tahammülü kalmadı. Efsane gazeteci. Aşılamada rekor üstüne rekor kırılıyor. Dün de sosyal medya uzun aşı kuyrukları oluşturan vatandaşların görüntülerinden geçilmiyordu. Bu yoğun talebe rağmen haftalardır hayali bir aşı karşıtları umacısından bahsedip zorunlu aşı uygulaması gelsin diye tepinenler, ortamı terörize edenler de yavaş yavaş pes ediyorlar. Çok değil, 2 gün önce Ahmet Hakan köşesini Türkiye'nin en büyük problemi olarak gördüğü bu safsataya ayırmıştı. Yazarımıza göre randevu alıp da aşılanmaya gitmeyenler organize hareket ediyorlardı. Tehlike o kadar büyüktü ki Hakan salon demokratı kişiliğinden taviz vererek tedbirlerin devreye sokulması çağrısı yapıyordu. Dün baktım, insanları evlerinden aldırmayı teklif eden aynı Ahmet Hakan bir gün önceki gerekçelerine efsane diyor. Aynen şöyle yazmış: randevu alıyorlar gitmiyorlar efsanesi çökmüş durumda. Tabii ne bir özür ne de ufacık bir mahcubiyet var. Sanki bu bir günlük efsaneyi uyduran kendisi değil de Homeros. İlahi Ahmet Hakan, çöken senin dün söylediğini bugün yalanlayan ve dönüp de ufacık bir öz eleştiri vermeden yaptığın efsane gazeteciliğin anla artık. Melih Altınok, Sabah.